Merhabalar, ben Fatih Karaslan. yirmi dört yaşındayım. Kahramanmaraş'tan geliyorum. Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Meslek Yüksekokulu Radyo Televizyon Programcılığı bölümünde son sınıf öğrencisiyim. Üniversite dışında Yozgat'a hiç gelmemiştim aslında. Bu Yozgat'a benim ilk gelişimdi. Üniversite dolayısıyla geldim Yozgat'a. Ya önce çok ön yargılıydım tabii Yozgat hakkında ama geldiğimde gördüm ki Yozgat gerçekten tam bir üniversite şehri. Küçük ve soğuk bir şehir olmasına rağmen yani öğrencilerin yapabileceği birçok şey var. Yani küçük şehrin arkadaşlıkları da büyük olur derler tabii. Yani ben Yozgat'ı çok sevdim. Umarım siz de çok seversiniz. Bozok Üniversitesi son beş yıl içerisinde çok önemli bir büyüme kat etti. Üniversitenin yaptığı ulusal ve uluslararası birçok proje oldu. Birçok ünlü oyuncu, birçok sanatçı geldi. Söyleşide bulundular. Biz de onların hepsinde bulunduk. Bozok Üniversitesi tam anlamıyla öğrenci dostu bir üniversite diyebilirim. Bölümümüze geçecek olursam radyo televizyon programcılığı bölümünde birçok teorik uygulamalı ders gördük. Birçok film, belgesel çektik. Bunların yanı sıra röportajlar ve haberler de yaptık. Alanında uzman birçok akademisyene sahibiz bölüm olarak. Bu bölümü tercih edecek olan arkadaşları kesinlikle Yozgat Bozok Üniversitesi, Yozgat Meslek Yüksekokulu Radyo Televizyon Programcılığı bölümüne bekliyorum.